Merhaba. Aralıklar hakkında konuşalım bu videoda. Sayısız kez karşınıza çıkacak. Gerek hoca anlatırken, gerek bir kitaba bakarken bu aralıklar hep var olacak ve bunlarda şöyle semboller göreceksiniz. X elemanıdır, A, B mesela. Şimdi bu ne anlama geliyor? Şunun adı açık aralık. Peki nedir bu? Açık aralık A, B sizin A ile B arasındaki bütün sayıların, bütün reel sayıların kümesi. Yani hangi A ile B'yi alırsanız alın, burada sonsuz tane sayı var. Yani bunun içerisinde sonsuz tane reel sayı var. Hatta bakın şöyle bir şey bile yapsanız, mesela sıfır nokta sıfır bir ile sıfır nokta bir arasında bile, burada bile sonsuz tane reel sayı var. Yani aralık dediğimiz şey aslında o kadar da küçük bir şey değil. Peki ne demek bu? X şimdi A B açık aralığının elemanıysa o zaman bunun anlamı şu. X A ile B arasında bir sayı olabilir. Ama X A'ya eşit olamaz ve B'ye eşit olamaz. Açık aralık demek bu. Bir de bunun yarı açık aralık formu var. Görelim. Yani şöyle yazsaydım bakın, X elemanıdır. Şuradan şöyle köşeli parantez koysaydım A, B ve buradan açık parantez koysaydım bunun adı yarı açık aralık. Otomatikman bunun diğer versiyonu da var. Yani diğer versiyonu da şöyle gösterelim. X elemanıdır. Buradan sol taraftan açık, sağ taraftan kapalı olabilir. Bu da aynı şekilde yarı açık aralık bizim için. Peki bunların anlamı ne? Eğer böyle köşeli parantez varsa sizin x o sayıya eşit olabilir. Açık parantez varsa sizin x o sayıya eşit olamaz. Ha, tabii yine açık aralıkta, yarı açık aralıkta da sonsuz tane reel sayı var. Bu değişmiyor. Kapalı aralıkta olsa, açıkta olsa, yarı açıkta olsa içerisinde sonsuz tane reel sayı var. Burası kesin. Sadece bizim aldığımız x bu sınırlardaki sayılara ne zaman eşit oluyor, ne zaman eşit olma, olmuyor, bu değişiyor. Tabii içindeki her reel sayıya eşit olabilir. Burada dediğim gibi A ile B arasında bir sayı olabilir. O zaman bunun için de söyleyelim. X A ile B arasında bir sayı olabilir. Ama burada x eşittir A olabilir. Ama x kesinlikle B olamaz. Ya da şöyle olsa x elemanıdır A, B, B tarafından kapalı olsa yine aynı şekilde x A ile B arasında bir sayı olabilir. Ama burada x eşit değildir A'dır Ama x eşittir b olabilir. Ne zaman ki böyle köşeli parantez var, o sayıya eşit olabilir. Köşeli parantez yoksa, normal parantez varsa kesinlikle o sınır sayısına eşit olmaz. Dediğim gibi bu aralıkları böyle çok çeşitli şekillerde işte bir teorem yazılır, bir sonuç yazılır. Orada muhakkak görürsünüz. Formal matematik dilinde muhakkak vardır. Bunları bilmeniz gerekiyor. Kalkülüs hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Peki bir de şöyle bir sembolümüz var. O da şu. Sonsuzluk ya da eksi sonsuzluk. Buna sonsuz diyoruz. Yani başında artı olduğunu varsayabilirsiniz. Buna da eksi sonsuz diyoruz. Bir kere bu ikisi hakkında da bilmeniz gereken çok önemli bir şey var. Ne sonsuz ne de eksi sonsuz birer sayı değillerdir. Hemen şöyle diyelim, dikkat. Çok önemli. Ne sonsuz ne de eksi sonsuz birer sayı, tabii reel sayıdan kastım burada. Bu arada kalkülüste hiç karmaşık sayılarla uğraşmayacağız. Tam sayılarla uğraşacağız, rasyonel sayılarla uğraşacağız, reel sayılarla uğraşacağız ama hiç karmaşık sayıyla uğraşmayacağız. Bilginiz olsun. Sonsuz, ne sonsuz ne de eksi sonsuz birer sayı, buna reel diyelim çünkü reel sayı dediğimizde hepsini içeriyor ya, yani karmaşık sayılar hariç, birer sayı değillerdir. Ama yine tabii ki burada bir büyük ama, eğer ki biz sayıların içerisinde bu sonsuzdan eksi sonsuzdan bahsediyorsak kaçınılmaz bir şekilde sayılarla etkileşimi vardır. Bu etkileşimden direkt kalkülüs dersine başladığımda bol bol bahsedeceğim, merak etmeyin. Şimdi o zaman hemen şunu aralık olarak da bir söyleyelim. Bakın bazen reel sayılar yerine şu sembol kullanılır. Eksi sonsuzdan artı sonsuza böyle muhakkak açık parantez kullanılır. Bu bizim bütün sonsuz ya da eksi sonsuz için evrensel bir şey. Yani şöyle yazarsam, bakın şimdi bir takım örnekler yazayım. Diyelim ki A ile B birer reel sayı olsun. Eksi sonsuz A Böyle şeyler görebilirsiniz. Eksi sonsuz, eksi b görebilirsiniz. Eksi sonsuz a böyle de olur. Ya da eksi a sonsuz. Ya da a sonsuz. Ya da b sonsuz. Böyle bir sürü şey yazabilirim. Şimdi bir şeye dikkat ettiniz mi burada? Eksi sonsuz da olsa, sonsuz da olsa hep nasıl kullandım parantezi? Burada klasik açık parantez kullandım. Hiçbir zaman bu kapalı parantez formunu kullanmadım. Sonsuz ya da eksi sonsuz tarafı her zaman açık aralık formunda gösterilir. O zaman onu söyleyelim. Yine dikkat. Sonsuz veya eksi sonsuz tarafı her zaman açık aralık paranteziyle gösterilir. Bunun çok mantıklı bir sebebi var aslında, değil mi? Çünkü şöyle diyebilirim. Mesela x bizim şöyle a ile sonsuzun içerisinde olsun. O zaman buradan ne diyeceğiz? Tabii ki x sonsuzdan farklı bir şey olmak zorunda. Neden? Çünkü sonuçta siz böyle x alıyorsunuz. Bu bir reel sayı. Peki buraya ben parantezi kapalı koysaydım, o zaman sizin bu reel sayı sonsuza eşit olabilir anlamına gelecekti. Halbuki sonsuz bir sayı değil. E o zaman nasıl x'e eşit olacak? O yüzden de asla kapalı aralık formu kullanmıyoruz. Yani şöyle bir şey görmezsiniz hiçbir yerde. Eğer böyle bir şeyi yazıyorsa o matematikten anlamıyor demektir. Ya da şöyle bir şey de olmaz. Bakın böyle bir şey de görmezsiniz. Aralıklarla yeterince konuştuk bence. Mutlak değer konusu biraz sıkıntılı olabiliyor bazı arkadaşlarda. Şimdi şu mutlak değerden de bir bahsedeyim. Ne kadar karşımıza çıkacak kalkülüs yaparken onu anlatayım. Şimdi bu şöyle bir klasik matematiksel tanımı var. Onu muhakkak yazmamız lazım. Çünkü matematiksel tanımları düzgün yazmamaya başladığımızda yaptığımız matematik de düzgün olmaz. Yani iş dershane stiline gelir. Burası üniversite, dershane değil. Şimdi şöyle A diyebiliriz. Eğer A büyük eşittir sıfırsa, eksi A diyebiliriz eğer A küçük sıfırsa. Bunun ufak değişik formunu da yazabilirsiniz. Sonuçta A küçük eşittir sıfırsa eksi A dediğinizde de yine sıfırda eksi sıfır, sıfır olacağı için sorun olmaz. Ama genellikle göreceğiniz hali bu. Peki bunun anlamı ne? Sanıyorum ben bu tanımı ilk ne zaman gördüm? Böyle ortaokul birde falan, yani işte şimdiki şeye göre altıncı sınıfta falan gördüm sanıyorum. İlk gördüğümde işte dediler ki ya işte mutlak değer her zaman pozitiftir. Burada bu eksiği gördüğümde ilk düşünmeden söylediğim şey şuydu. Ya burada başında eksi var. Nasıl mutlak değer her zaman pozitif oluyor?
Bunun amacı zaten aslına bakarsanız mutlak değerin amacı bizim şu. Her a elemanıdır R için biz eğer şöyle yazıyorsak bu büyük ya da eşittir sıfırdır. Yani mutlak değerin bütün tanımlanma amacı budur. Yani öyle bir iş yapalım ki sayı hemen pozitif olsun. Biz onun negatifliğiyle uğraşmayalım dediğimizde bu çıkıyor. Şimdi buradaki tanıma tekrar bakalım. Eğer a sıfır ya da sıfırdan büyükse kendisini yazıyoruz zaten mutlak değer olarak. Yok, a kesinlikle negatif bir şeyse başına eksi koyuyoruz. Neden? Çünkü kendisi negatif, başına eksi de koyduğumuzda eksi eksi artı oluyor. Yani hikaye şu aslında, eksi üçün mutlak değeri. Şimdi bu eksi olduğu için başına bir eksi daha koyuyoruz. E kendisi de eksi burada. Eksi eksi artı üç oluyor işte. Artı yapmış oluyoruz bunu. Yani negatif olduğu için burada başına ekstra eksi alıyor. Sayımız negatif olduğu için başına ekstradan bir eksi alır. Dediğim gibi bütün amaç mutlak değer hakkında konuşurken onun pozitif olması. Burada mutlak değer üç dediğimizde niye direkt üç diyoruz? Çünkü kendisi zaten pozitif. Başına eksi artı bir şey koymanıza gerek yok. O zaman burada da sayımız pozitif olduğundan aynen çıkıyor. Sıfır olduğunda da zaten sıfır başına eksi sıfır da koysanız sıfır. Dolayısıyla sıfır son derece güçlü bir şekilde kendisi olarak çıkıyor buraya. O zaman bütün amaç, yani mutlak değeri tanımlama amacı, bu mutlak değerin eşitsizliklerini göreceksiniz. Mutlak değerle ilgili bir sürü limitler, şunlar bunlar göreceksiniz. Hepsinde ortak olan şey ve muhakkak düşüneceğimiz tek şey şu: mutlak değer asla negatif olmaz. İşte budur. Son nokta, tek cümle. Aslında mutlak değer hakkında konuş konuş konuş. Bütün hepsi buna varıyor. Bütün hepsi bundan çıkıyor. Bunu anladığınız zaman sırtınız yere gelmiyor. Hadi biraz örnek yapalım. Tabii bizim buradaki örneklerimiz böyle üniversite sınav soruları gibi şeyler olmayacak. Çok daha direkt. Böyle kalkülüs yaparken göreceğiniz şeyler böyle allemeden kallemeden sorular değil. Dümdüz sorular. Yani mutlak değerse dümdüz mutlak değer, karekökse dümdüz karekök. Bütün bunları ilerleyen videolarda konuşacağım sizle. Sadece gerektiği kadar, daha fazlasını değil, kalkülüs için ne kadar gerekiyorsa o kadar bahsedeceğim. Şimdi bir numaralı örneğimiz şöyle bir şey olsun. Mesela on eksi pi nedir? Şu mutlak değerden kurtulalım.
Burada on mu daha büyük, pi mi daha büyük? Tabii ki on daha büyük. Çünkü pi bizim yaklaşık üç virgül on dört. O zaman on eksi pi bizim için büyük sıfır olduğundan aynen kendisi çıkar. Yani on eksi pi diye çıkar. Hep buna bakacağız. Mutlak değerin için negatif mi, pozitif mi? Her şeyi buna göre ayarlayacağız. Mesela iki numara. Mutlak değer kök beş eksi beş. Bakın şimdi bunlarda şöyle bir düşünceyi özellikle limitlerle ya da başka şeylerle uğraşırken yapacağız. Şimdi bakın beş büyüktür kök beş değil mi? Bizim bütün derdimiz ne? Mutlak değerin içi negatif mi pozitif mi? O zaman mutlak değerin içerisindeki bu ifadeyi oluşturayım ben. Bunu oluşturmak için ne yapmam lazım? Bu beşi bu tarafa atmam lazım. Yani ne olacak? beş gittiği zaman burada sıfır kalacak. Kök beş eksi beş olacak. Şimdi bakın kök beş eksi beş ne oldu? Sıfırdan daha küçük. O zaman ne yapması lazım? Başına eksi alması lazım. Tabii buraya parantezini de koymayı unutmayalım. Çünkü bu büyük bir sayı gösterimi böyle. İşte bu kadar. Yani bunu isterseniz eksi kök beş artı beş diye de yazabilirsiniz. Ama asıl mesele bunun başına böyle eksi işaretini alacak olması. Şimdi üç numara. Eksi bir, eksi mutlak değer içinde bir, eksi mutlak değer içerisinde eksi bir. Şimdi bunun sonucunu istiyor bizden. Bir kere hemen şunu söyleyelim. Mutlak değer eksi bir. Mutlak değerli bir şey asla negatif olamaz. O zaman ne olacak bu? Eksi alacak bir tane daha başına ve eksi bir diye çıkacak. Yani aslında burası artı bir diye çıkacak. O zaman buna alıştıktan sonra hemen şunu yapacağız. Mutlak değer baktık içindeki şey negatif mi? Hemen öldürün negatifini, çıkartın dışarıya pozitif olarak. Eksi bir mutlak değer mi? Ne olacak? Eşittir artı bir olacak. Yani bu tekrar yazarsam eksi bir eksi mutlak değer içerisinde bir eksi burası da bir oldu. Yavaş yavaş yapıyorum bakın. Üniversite matematiğinin size şimdiye kadar öğrettikleri şeyden farkı. Yavaş yavaş tane tane yaptığınız her işi göstererek. Sonuç için uğraşmıyoruz. Yaptığınız işi görmek isteyecektir üniversitedeki her matematik hocası. Liseyi unutun bu anlamda. Şimdi burası ne? bir eksi bir yani sıfır. O zaman bu da ne oldu? Eksi bir eksi sıfır yani sonuç eksi bir. Yavaş yavaş. Bunu unutmuyorsunuz. dört numara.
Şöyle bir şey olsun. yedi eksi on iki bölü on iki eksi yedi. Bakalım bu ne? Nedir burada derdimiz? Şuradaki bu rasyonel sayıya bakacağız. Negatif mi, pozitif mi? Hemen bakalım. Pay kısmı eksi beş, payda kısmı artı beş. Eksi beş bölü artı beş bize eksi bir verir. İçi eksi, ne yapıyorduk? Hemen eksisini atıyoruz artı bir diye. Ama bunu yavaş yapalım. Nasıl yapacağız? İçi şimdi eksi bir olduğuna göre, negatif sayı olduğuna göre bir tane daha ekstradan eksi gelecek. Eksi bir. Yani eksi eksi artı bir olacak. Kısaca başındaki bu eksiği yok ediyoruz. Atıyoruz dışarıya artı olarak. Peki mutlak değer başka ne işe yarar? Aslında çok önemli bir şey daha var. Bizim onu çok kullandığımız, işe yarayan. Biz mutlak değeri kullanarak iki reel sayı arasındaki uzaklığı buluruz. Mesela iki ile üç arasındaki uzaklık bir. Ama o zaman üç ile iki arasındaki uzaklık da bir. Şöyle ifade edelim o zaman. Mutlak değer iki eksi üç eşittir eksi bir. Ne yapacak? Başına bir eksi daha alacak. Eksi eksi bir yani artı bir olacak. Bakın ikisi arasındaki uzaklığı bulduk böyle yazarak. Peki şöyle yazsak üç ile iki arasındaki uzaklık üç eksi iki yine mutlak değer içerisinde bir. Bu sefer kendisi olarak çıkıyor bir. Yani her ikisinde de aradaki uzaklığı güzel bir şekilde yazdık. Peki iki pozitif sayı arasındaki uzaklığı söylemek kolay. Ya iki negatif sayı için durum ne olurdu? Mesela eksi iki ile eksi üç arasındaki uzaklık. Peki ya negatifler değil. Bu sefer eksi iki ile eksi üç arasındaki uzaklığa bakalım. Şimdi şöyle çizerek görsek, şimdi şurası sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç olsa bunların arasındaki uzaklık burası. Ne kadar? bir birim. Peki bizim bu mutlak değer hikayesi bu bir birimi söyleyecek mi? Yani eksi iki ile eksi üç arasındaki uzaklık desek bu ne olacak şimdi? Eksi iki artı üç o da eşittir bir, yani sonuç bir olacak. Ya da eksi üç ile eksi iki arasındaki uzaklık o da eksi üç artı iki eşittir eksi bir, yani eksi eksi bir yine bir. Bakın hangi tarafından bakarsak bakalım, eksi iki ile eksi üç de desek, eksi üç ile eksi iki de desek aradaki uzaklığı gayet güzel bir şekilde bize mutlak değer söylüyor. E o zaman bir tane tanım söyleyelim.
A ve B herhangi iki reel sayı olsun. A ile B arasındaki uzaklık. Yani aslında bu aynı zamanda B ile A arasındaki uzaklık da oluyor. Ne diyeceğiz buna? Mutlak değer A eksi B ya da mutlak değer B eksi A. İster A eksi B koyun, ister B eksi A koyun. Yine aynı uzaklığı size verir. Peki bu mutlak değerin özellikleri yok mu? Onlar hakkında biraz konuşalım. Bu özellikleri kullanmamız hiç böyle beklemediğiniz bir anda gerekebilir. O yüzden bunlardan bahsetmem lazım. Mesela bir numara. Mutlak değer A çarpı B'yi şöyle mutlak A çarpı mutlak B diye yazabiliriz. Her A B reel sayısı için. Bu sembolü biliyorsunuz değil mi? Böyle ters A, bunun anlamı her demek. Her A B reel sayısı için. Başka iki numara, bunun bölme versiyonu da var. A bölü B'nin mutlak değeri mutlak A bölü mutlak B. Yine her A B elemanıdır R için tabii. Başka şunu söyleyebilirim. Tabii mutlak değerin tanımı gereği A küçük ya da eşittir mutlak değer A'ya. Neden küçüktür? Çünkü A negatifse eğer mutlak değer A pozitif oluyor. Neden eşittir? Çünkü eğer A pozitifse zaten A küçük eşittir A, yani A kendisine eşit olabileceği için öyle yazıyoruz. Bunu da yine her A elemanıdır R için diyelim. Şöyle bir tane daha var. Buna üçgen eşitsizliği de deniyor. A artı B küçük eşittir mutlak A artı mutlak B'den. Bakın mesela iki artı üç desem mutlak değer beş. Mutlak değer iki artı mutlak değer üç desem o da iki artı üç, o da beş. Ne güzel eşit çıktı. Ama şöyle alsam iki artı eksi üç, bu ne? iki eksi üç, o da eşittir eksi bir, yani bir. Ama iki artı mutlak değer eksi üç diye alsam o zaman ne olacak? iki artı üç eşittir beş. Görüyorsunuz birbirlerine eşit değil. O yüzden de her zaman mutlak değer A artı B, mutlak değer A artı mutlak değer B'ye eşit değil. Evet, bunlar en çok kullanılan özellikleri mutlak değerin zaman zaman karşımıza çıkacaktır tabii ki. Bunlar da alıştırmalarımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.